Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fasulye serasındayız arkadaşlar. Daha önce çimlendirmiş olduğumuz fasulyeleri seramızda yetiştirdik. Bakın artık mahsulleri almaya başladık. Bir kez hasat ettik, bir kez toplama yaptık arkadaşlar. Şimdi tekrardan toplama yapmaya devam edeceğiz. Böyle yavaş yavaş. Şöyle arıkları öncelikle göstermek istiyorum. Bakın arıklardakilerin hepsi fasulyelerin yaprakları. Neden bu şekilde yaprakları koparıyoruz? Bu oldukça önemli. Hemen bu konuya değinmek istiyorum. Bakın bu yapraklar çok olduğu sürece fasulye döküm yapmaz. O yüzden yaprakları ara ara böyle kırmanız gerekiyor. Biraz fasulyeye budama yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Budama yapmak birçok sebzede ve meyvede önemli olduğu gibi fasulyede de çok önemli. Daha iyi verim elde etmek istiyorsanız özellikle yaprakların birazını kırmanız gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi oldukça fazla yaprakları kırdık. Fasulyeler de meydana çıktı. Böylelikle fasulyeler güneş görebildiği için ve yaprağa giden verim fasulyenin kendisine gittiği için fasulyeler daha iyi yetişmeye devam ediyor arkadaşlar. Ayrıca fasulye yetiştirmesi oldukça kolay olan bir sebze arkadaşlar. Bir kere dikiyorsunuz, sonra ipe dolanıyor yavaş yavaş ve kendiliğinden gelişiyor. Sadece budama aşamasında bir işçilik söz konusu. Onun dışında ilerleyen zamanlarda toplamak için sadece seraya uğruyoruz. Bunun dışında çok fazla bir işçiliği olmayan bir sebze arkadaşlar. O yüzden yoğun iş temposunda olduğumuz zaman özellikle fasulye dikerek vaktimizi değerlendirmiş oluyoruz ve bahçeyi de bu şekilde serayı da değerlendirmiş oluyoruz. Yine şundan da bahsetmek istiyorum. Fasulyeyi dikim aşamasında toprağa bir miktarda ıspanak tohumu serpiyoruz biz. Hem fasulyeden hem de ıspanaktan para kazanıyoruz böylelikle. Siz de bu yöntemi deneyebilirsiniz. Bakın hala bir miktar ıspanaklar duruyor. Geri kalanı topladık, sattık. Fasulye büyüyene kadar zaten ıspanaklar yetişiyor ve onları satabiliyorsunuz, bitirebiliyorsunuz. Daha sonra da fasulyeyi satmaya başlıyorsunuz. Bu da bir kâr marjı olarak oldukça yüksek oluyor. Hem biz yaklaşık bir dönümlük bir alandan bir ton kadar ıspanak toplayıp satmış olduk. Fasulyeleri de artık yavaş yavaş toplamaya başlayacağız. Fasulyelerin de oldukça verimi iyi şu anda. Gördüğünüz gibi fasulyeler dökmeye başladı. Bir kez hasat ettik. Bundan sonra tekrar tekrar toplamaya devam edeceğiz. Bakım konusunda da sizi çok fazla yormayacak bir sebze. Toplama aşamasında biraz zorlanıyoruz ama Yani toplama aşamasına gelene kadar da çok fazla işçilik gerekmiyor. Kendi kendine dala sarılıyor. Çok fazla işlem yapmanıza gerek yok. Diğer sebzelerde olduğu gibi sizin sarmanız, dolama yapmanız gerekmiyor arkadaşlar. Aynı zamanda fasulye çok fazla hastalığı olmayan bir sebze. Birkaç hastalık söz konusu ama takip ederseniz, gereken bakımları yaparsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Ama tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Fasulyede verim elde etmek için budama işlemini kesinlikle ihmal etmeyin. Bakın gördüğünüz gibi oldukça fazla yaprak kırdık biz. Bu yaprakları kırmadığınız sürece verim elde edemezsiniz. Serada olsun, bahçede olsun değişen bir şey yok arkadaşlar. Verim elde edebilmek için özellikle bazı yaprakları kırıp o fasulyelere güneşin daha iyi görebilmesi için olanak tanımanız gerekiyor. Aynı zamanda bu yapraklar çok fazla besin harcadığı için bitki fasulye üretimi azalıyor. O yüzden budama işlemini kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca siz budama işlemi yaptıkça bitki güçlendiği için bu şekilde yeni sürgünler veriyor ve bu sürgünlerle yeni çiçekler oluşmaya başlıyor. Bakın yeni sürgünler veriyor, yeni çiçekler oluşuyor ve fasulye dökmeye devam ediyor. Yani süreç olarak daha uzun vadede sebzenizden verim elde ediyorsunuz. Miktar olarak da tonaj olarak da daha fazla ürün elde etmeye çalışıyorsunuz böylelikle. Sera ortamına gelmişken bu konuyla ilgili kısa bir video hazırlamak istedim sizlere arkadaşlar. Bahçede yetiştirirken de bu kurallara dikkat ederseniz fasulyeden oldukça iyi verim alırsınız. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Çiçek ve bitki bakımına dair tüm soru ve görüşlerinizi bana yorumlarda iletebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar herkese dönüş yapmaya çalışıyorum. Ayrıca Instagram hesabımdan da ulaşmak isterseniz Instagram hesabım Beril'in Hunerleri. Oradan da ulaşabilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi iletebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın.